Kanalıma hoş geldiniz. Bugün menekşelerimi sulayacağım ve sulamada nelere dikkat ettiğimi sizlerle paylaşacağım. Ağustos'un 20'sini geçtik arkadaşlar. Ve menekşelerimin son halleri böyle görünüyor. Epeydir de çiçekliler. Bazıları, kimleri çiçeklerini döktü. Kimlerinin alt eski yaprakları solmaya, çürümeye başladı. Bu normal bir döngü. Kimleri de hala çiçeklenmeye devam ediyor. Evet, sulama ile ilgili iki sorumuz var. Ne kadar zamanda bir sulamamız gerekiyor ve nasıl sulamamız gerekiyor? Ben Karadeniz bölgesinde yaşıyorum, Batı Karadeniz'de ve yazları haftada 2 kere suluyorum. Kışları da haftada 1 kere suluyorum. Fakat bazen yazları haftada 3 kere de sulayabiliyorum. Mantık şu arkadaşlar. Ben şöyle batırıyorum elimi. Bu nemi, bakın şu anda biraz nem var. Yani bu nemi kaybolmaya başladığında ben menekşelerimi sulamam gerekiyor. Çok sulamamam gerekiyor. Hani çok nemli ise su dökmemem gerekiyor. Fakat çok da kurutmamam gerekiyor. Yani kuru bir şekilde olmaması gerekiyor. Kurutmadan sulamalıyım. Nemi de içindeyse, hani çok nemliyse de tekrar su dökmemem gerekiyor. Peki nasıl sulamam gerekiyor? Bu çok önemli. Sulamalarınızı ya çiçeğinizin bakın şu kenarından yapmanız gerekiyor veya tabağından yapmanız gerekiyor. Peki nereden yapmamanız gerekiyor? Şöyle üstten bocalamamanız gerekiyor. Boca etmemeniz gerekiyor. Bakın şurada yaprak çıkış yeri var. İlk yaprakların. Burası su tutmaması gerekiyor. Hani sizin bölgeniz çok sıcak bir bölge olabilir. Buraya su dökseniz de o yarım gün içinde buharlaşmış olabilir. Fakat bazı bölgeler bunu birkaç gün tutabiliyor. Hani menekşedeki suyu. Dolayısıyla burası çürüyebiliyor. Bu sebeple ya kenarından sulayın veya tabağına belli bir miktarda su koyun ve bu şekilde sulamaya gayret edin. Sulayacağım. Şöyle. Ne kadar suluyorum? Bak, bu kadar suluyorum. Haftanın belli günleri menekşe sulama günü yapabilirsiniz. Ve bu şekilde sulayabilirsiniz. Mesela benim bu menekşem, evet, kenarından da sulayabilirim. Tabağına da koyabilirim. Fakat ben şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bu menekşem kenarından fidem var ve ben bu fidemin suyla çürümesini istemiyorum. Hani çok su birikmesiyle. Bu sebeple bu taraftan değil de sularken eğer üstten sulayacaksam bu taraftan, fide vermeyen taraftan sulayabilirim veya bakın tabağına su dökebilirim. Tabağına dökelim. Evet, yavru menekşelerimi tabağından dökebilirim.
Ya da çok kenarından dökebilirim. Doğru bakımla menekşelerinizi çok rahatlıkla büyütebilirsiniz. Sulama ise menekşe bakımında çok önemli bir konu. Eğer doğru sularsanız menekşelerinizin bakımı daha iyi olacaktır. Çürümeyecektir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.